I want ecstasy.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Survival arkadaşlar Dimas bir dersiniz yanında Aho var. Hoş geldin Ahmet.
Aho kim amık?
Sensin. <laughs> Hoş geldin Ahmet.
Lan. Hoş bulduk.
Öldün mü?
Hayır.
Ölme.
Ölmekle ben çok ayrı şeylerim.
Aynen kanka, sen mi öldün? 9 can. Sen Polat Alemdar'sın.
Ben Polat Alemdar'dan daha iyiyim. Ben reisim. Saçmaladım ya.
Ama ben bir yerdeyim. Hemen bir tane chest.
Şu Obsidian ev biliyor musun?
Yok vallahi.
Oğlum Ozan Berk'in rotası.
Yok oğlum, ben Ozan belki çok takip etmiyorum.
Ama hem kestim diye video atıyorsun.
Kestim ama yani takip etmiyorum çok fazla. Ben İsmet RG onları takip ediyorum. Ruling Game işte İsmet RG.
Aha. Arkam.
Öldün mü?
Ama kendimi ölecek gibi hissediyorum.
Dur hemen çıkayım.
Ortaya gelsene.
Ortaya mı gelebilirim? Dur. Tirtumu alayım da.
Sen neredesin şu an?
Abi bu şey ben
Master Sword mu?
Master Sword. Aynen Master Sword'tayım.
Tamam. Geliyorum oraya. Bu arada arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın.
Aynen beni çok mutlu edersiniz ve Ahmet'in kanalına da alttan linkini vereceğim arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Çocuğun kanalı çalınmış. Bu kanalına da abone aralım.
Taş kılıç istiyor musun? Öldün mü? Allah'ın seversen ölme. Gördüm.
Kanka.
Kaç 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 kaç, gördüm gördüm. Gördüm sizi. Şu su var ya.
Kanka yardım et.
Şu sen misin?
Ben kaçıyorum şu an Allah.
Gel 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 gel, karşındaki benim. Gel.
Sen misin bu? Aa, yardım et.
Evet benim benim.
Yardım et, yardım et. 3 kalp. Yemek yersene varsa.
Ah.
Abi. Sağ ol.
İkili team mi var?
Yok ben bir tanesinin canını azalttım biraz ya. İkili team değildi. Alırsın hadi. İçerideler. Master Sword'u yok. Taş kılıcı var ya.
Master Sword'u zaten kaldırdılar.
Neden?
Helal.
KS.
Ayrıca chestplate atarsan sevinirim.
Atayım. Sen bana al al, sen de bana pantolonunu at.
Yok yok, şaka şaka. Oğlum yok, sen chestplate al.
Peki. Şey ister misin bir?
Şey ne?
Neydi onun adı ya? Secondaries.
Secondary yay ve çakmak lazım.
Aa, bende çakmak da var, yay da var. Ok var mı sende?
Ok yok.
Tamam, bende 4 tane ok var. Bende kalsın.
Tam ben FNS yaptım bir tane.
Tamam.
Tam ben bir ayrı sword yapayım ortaya gidip.
Tamam.
Mouse sesi çok mu geliyor?
Yani idare eder oğlum. İyi ses böyle. Hem makro olmadığını anlarlar. Çok hızlı tıklıyorsun ya.
Aa adam.
Ya!
Oha. Dur önden gitme.
Gebereceğim.
Sen videodasın. Önden gitme.
Adam var adam, hayır.
Çekil çekil çekil. Önden gitme sen.
Ha kanka kusura bakma, vallahi bile bile vurmadım bak.
Oğlum. Bana vurma amık.
Ha tamam, bir tane daha buz. Ha.
Saldır. Lan bana vurma. Çekil. Hah.
Lan lan gebereceğim oğlum.
Oh. Oh. <laughs> Oğlum al ayrı pantolon.
Alayım ben donu.
Oğlum dur. Tamam ben bir ortadan ayrı sword yapayım. Yay var mı?
Yap yap. Yay yok vallahi. Ha var var vallahi var. Al.
Ok. Ok da lazım.
Ok al, 12 tane sana 12 tane bana. Alırız bu oyunu. Ben de Diamond Sword yapayım. İlk sen beni koru. Bak Diamond Sword yapıyorum.
Yemek var mı?
Yemek bol bol var. İstemeyeceğin kadar var. Al.
Kurabiyeyle geçiniyorum yarım saattir. Tamam. Şimdi F3'e. Gel şurada ikili team var.
Dur kanka, ben armorları boşaltayım, beni koru.
Şurada bir reis ayrı set var.
Kanka korusaydın ya. Aşağı gel, aşağı gel, kötüyse aşağı gel.
Kötü değilim.
Abi aşağı gel.
Kestim. Aşağıdaki sensin değil mi?
Benim.
Tamam. Ay al sana bir full set yapalım. Al şu kafalı.
Hayır.
Olta istiyor musun?
Olta bende 4 tane var.
Tamam.
Abi atma çöpleri bana.
Ortada bir reis var.
Oo. Aynen onu keselim.
Oğlum sen bana boost atma. Korkuyorum. <laughs>
Sen at bana.
Dur okla.
2 tane ok attım. Dur ben aldırayım onu da. Ben aldım armorları. Orada da bir ikiltim var kanka.
Dur dur dur. Sakin.
Ya oğlum gel keselim adamları gelişemeden.
Oğlum bir bekle. <laughs> Envanter düzeni yapmama izin vermiyor. Öleceksin bak şimdi. Bak çekil, adam bu taktik yapıyor, çekil. Tam biri gitti.
Salak.
<laughs> Mal ya.
Diğeri geldi.
Ananın, ananın, ananın. Kanka ölüyorum, kanka ölüyorum.
Al Gapple.
Ahmet. Gapple var, Gapple var.
Gapple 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 al. Ye. Yedin mi?
Yedim, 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 yedim.
Tamam ölmezsin.
Yedim abi, yedim, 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 yedim.
Tamam ölmezsin ölmezsin.
Oğlum ölüyorum lan.
Ölmezsin.
Lan bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp.
Tamam.
Oğlum adam.
Ya oğlum ben olmasam ne yapacaksın?
Geberecektim. Başka çare yok, geberecektik yani.
Benim de 3,5 kalbim var.
Lan ya Allah ölecektim lan. Sağ ol kanka, vallahi çok işe yaradı.
Dur. Diğer reis nerede? Tam o video çıktı.
Aynen video çıktı. Çok şükür. Za ölmedim.
Tamam. Yapma lan. VS atacağız değil mi?
Atacağız oğlum, atacağız. Ben keseyim mi adamı? Oo adam ezik lan. Adam besleyelim mi?
Team.
Aa bu da Türk. Biz de Türk'üz. Bu da Türk'üz. Türk'üz lo. Türk'üz Türk'üz.
Lan team diyoruz mal.
Tim mi?
Team team team. Mal team. La daldı vallahi ben buna dalarım.
Dön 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 dön. Çarpılacak mı? Dur.
Salak lava düşecek.
Abi dur. Dur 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 dur.
Tam çarpılsın enayi.
Gitsin çarp. Oo helal.
Dur saldırma. Saldırma. Vallahi öldürürüm. Al kask attım. Vur.
Allah.
Kask attım. Hadi sen dia sword ben iron sword.
F5'teydim gittim lan.
Tamam mı?
Ne?
Sen dia sword ben iron sword.
Yenilmeyi çok mu istiyorsun?
Ha, tamam gel başlayalım.
Dur lan Canaz.
Kaç kalp?
Olta istiyor mu?
Var.
Benim mi? İki boş.
Tamam başla.
Dur lan. Oğlum hiç okum yok senin.
Oğlum dia sword'un var lan. 39.
Ver.
Yo.
Bak ver. Ben sana çok verdim.
İşte verdi.
Tamam 20 tane. Go.
Abi ok ve sesine girmeyelim.
Ahmet yapma şu spamı. Ahmet!
Spam derken?
Olta spam yapıyorsun. Kırım yapma. Oo vurulmuyor sana. Aga sana vurulmadı ha.
Abi. Hack de bir de.
De de de. Helal Ahmet. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.